Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in biricik ablası Gamze Erçel ve yeğeni Mavi'den muhteşem paylaşımlar geliyor. Herkesi şaşırtan ve muhteşem görüntülerin e, tek sahibi olan Hande Erçel yine etrafıyla, yakınlarıyla ilgilenmeyi, onlarla çok güzel vakit geçirmeyi seçiyor. Ve sizler için güzeller güzeli Hande Erçel'in ablasının ailesinden muhteşem paylaşımları sizler için getirmekteyiz. Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım sık sık e, mükemmel paylaşımları ile fanlarının karşısına geçiyorlar ve herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, sizler için daha da güzel görüntülerimiz olacak. Muhteşem paylaşımlar gelecek. Çok sevdiğiniz Hande Erçel'in yepyeni paylaşımlarını izleyeceksiniz ve Biricik Mavi'nin mükemmel görüntüleri yine gözleri kamaştıracak. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.